yüz bin liralık soru. bin dokuz yüz doksanlarda yayımlanan Mahallenin Muhtarları adlı dizide Erkan Can'ın rahmetlinin canlandırdığı Temel adlı karakter sahiplendiği maymuna hangi adı vermiştir? Bu maymuna ne demiştir? Kuzen mi demiş, çaydanlık mı demiş, Charlie mi demiş, maymun mu demiş? Cevap çaydanlık demiştir. Maymunun adı çaydanlıktır. Charlie başka bir filmdeydi ve e, yani maymun nedir? Maymun omurgalıdır e, ve memeliler grubuna aittir. Maymunlar insanlardan, insanlar sözde maymunlardan gelmiş diye işte evrim teorisi falan atılmıştı bir zamanlar. Hatta ben ilkokul çağlarındayken bu e, ders gösteriliyordu. Ama artık evrimin yanlış olduğu, insanın insan olarak doğduğu ve büyüdüğü, maymunun işte yok gorillerden falan filan insana çevirme gibi bir şey olamaz. Zaten kromozom sayıları da farklı. E, kemiklerle de bu e, yanlış olduğu ispatlandı. Ama evrimsel süreç diye geçer. Yani bir canlıdan bir canlıya dönüşüm değil de biraz daha gelişim şeklinde e, bu şekilde e, alıyoruz günümüzde. Maymun nedir? Memeli canlılardır. İnsanlar gibi memeli canlılardır. E, memeli canlılar da sıcakkanlı canlılardır.